Amerika Birleşik Devletleri'nde internete sızdırılan gizli Pentagon belgelerine dair tartışma giderek büyüyor. A B D makamlarının başlattığı soruşturmalar sürerken Amerikan basınında belgelerle ilgili her gün yeni detaylar yer alıyor. Washington Post gazetesi Rus paralı asker grubu Wagner'in Türkiye'den İHA almak için girişimde bulunduğunu yazdı. Haberde satışın akıbeti ve kimin rolü olduğuysa belirsiz. Raporda Türkiye'nin bu talebe nasıl yanıt verdiği konusuna da değinilmiyor. Gazete ayrıca A B D istihbaratının Ukrayna'nın beklenen Rus saldırısına hazırlıklı olmadığına dair ciddi endişeleri bulunduğunu aktardı. Belgelerde Ukrayna'nın hava savunma eksikliği, füze stoklarının tükenebileceği gibi bilgiler yer alırken Kiev sızan bilgilerin zaten bilindiğini savundu. Amerikan C N N kanalı da sızıntı sonrası Ukrayna'nın karşı saldırı planını değiştirmek zorunda kaldığını aktardı.